Siber güvenlikte insan faktörünün rolü sizce nedir?
İnsan faktörünün ağırlığı yüzde seksen çünkü e, herkesin kullandığı sistemlerden e, dış e, kanallardan e, ataklarla her zaman bir delik e, bulunabilme imkanı var. Onun için e, öncelikle siber güvenlikteki güvenlik e, açığını e, insan e, faktörüyle veya bu konuyla ilgili olarak bilinçlendirmeyle ancak çözebiliriz. E, yoksa siz istediğiniz kadar değişik sistemler falan şey yapın. Ama kişinin kendi e, cep telefonuna ya da bilgisayarına gelen herhangi bir e, atakta e, onun gerçekçi olup olmadığıyla ilgili bir bilinç düzeyinin oluşması lazım. Onun için o konuyla ilgili olarak toplumda bir farkındalık oluşturma konusunda e, zaten bazı bizim kamu kuruluşlarımızda, Türkiye Bilişim Derneği de özellikle gençler nezdinde bu konuda farkındalığı artırmayla ilgili değişik e, şeyler, eğitimler falan da veriyor. O konularda e, insan faktörü yüzde seksen olarak e, geçmiş istatistiklerde bunu söylüyor. Onun dışındakiler içeriden de olabiliyor ama içeridekileri kontrol etmeyle ilgili e, şeyiniz biraz daha kolay. Çünkü en azından daha kapalı bir network'ün içten dışarıya doğru bazı bilgi aktarımı. Ama diğer şekilde e, dışarıdaki e, ataklara karşı savunma sistemi öncelikle e, zaten her devlet kendi e, network'üyle ilgili bir ön e, şey savunma sistemi oluşturuyor. Ama bu savunma sistemleri gelişirken tabii karşı atağı yapacak olan hackerların da alternatif teknolojik şeyleri var, çözümleri var. Onları karşılayabilmek açısından oradan geçerse bu sefer insan e, faktörü ağırlıklı olarak orada da herkesin daha küçük çaplı da olsa bilgilerinin muhafaza altına alınması, e, farkındalık oluşturulması insan faktörü en önemli etken diyebilirim.